Gel ey zahit, kenar bezmi irfandan mekal anla. Hakikattir sözü ariflerin, güş et, meal anla. Görünen perdedir ama verasın bilmedir maksut. Cihana itimat etme, heman zıylu hayal anla. Mecaza hamledenler ehli zahirdir bu esrarı. Sen ibretle nazar kıl, fani dünyadan misal anla. Tehi sanma bunu Şeyh Kühteri'nin yadigarıdır. Ne güna gösterir bak alemi sahibi kemal anla. Nasihattır kelamı sadıkın, efsane zannetme. Tefekkür eyle manayı latifin hasbihal anla. Hay hak! Medet ya kadir el mutlak. Açılsın perdeler.
Aman efendim, aman aman, yar bana bir eğlence. Yıktık perdeyi, eyledik viran, koşuk sahibine haber verelim hemen. İş bu perdenin aslı iki eldedir. Biri Hacı Cavcav bendeniz, Karagöz'üm nerededir? Karagöz'üm? Karagöz'üm nerededir Karagöz'üm? Çocuklar, Karagöz'ü gördünüz mü? Karagöz'üm nerededir Karagöz'üm? Neyse, Karagöz gelene kadar biz de bari kendimizi meşgul edelim. Vay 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 vay. Benim belim çok kötü ağrıyor çocuklar. Belim çok kötü ağrıyor. Vay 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 vay. Dizlerimde de fer kalmamış, dizlerimde çok kötü ağrıyor. Anam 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 anam. Çocuklar, madem benim belim ağrıyor, hep beraber biraz jimnastik yapalım. Herkes ayağa kalksın bakayım. Bütün çocuklar ayağa kalkıyor. Kalkın ayağa. Herkes ayağa kalksın. Kalksın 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 kalk kalk kalk. Vay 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 vay, belim ağrıdı, belim ağrıdı. Kalkın ayağa. Herkes ayağa kalkıyor. Şimdi eller havaya. Kaldırıyoruz eller havaya. İki el de havaya kalkıyor. Başlıyoruz zıplamaya. 1, 2, 1, 2, zıpla. 1, 2, 1, 2, zıpla. Zıpla. 1, 2, 1, 2. Okey. Şimdi elleri yanlara açıyoruz. Elleri yanlara açıyoruz. Azra sen de yap lütfen. Elleri yanlara açıyoruz. Elleri yanlara açtık. Şimdi bir sağa bir sola dönüyoruz. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Heh, tamam. Şimdi elleri önümüze doğru uzatıyoruz. Uzat elleri. Uzat öne doğru.
Ayak parmaklarımıza değeceğiz. Eğil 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 eğil. Aa, vay vay vay, benim belim belim belim. Kalk şimdi. Kalk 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 kalk. Vay, benim belim tutulacak neredeyse. Bir daha, bir daha ayak parmaklarına eğiliyoruz. Eğil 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 eğil. Aman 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 aman. Kalkıyoruz şimdi. Kalkıyoruz. Kalkıyoruz. Herkes birbirini alkışlasın bakayım şimdi. Herkes birbirini alkışlasın. Hemen koşup anneyle babaya sarılıp geri geliyoruz. Marş marş. Marş marş, anneye babaya sarılıp geliyoruz. Koşun. Koşun, anneye babaya sarılıp geliyoruz. Koşun koş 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 koş. Koş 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 koş. Anneye babaya sarılıp geliyoruz. Koş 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 koş. Heh. Ya biz nasıl bir hayat yaşıyoruz? Belim tutulmuş, ellerim tutmuyor, dizlerim tutmuyor. Asker, ben size oturun demedim. Kalkın ayağa. Herkes ayağa kalksın. Kalk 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 kalk. Rahat hazır ol yapacağız şimdi. Rahat. Rahat. Hazır ol. Asker hazır ol dedim. Hazır ol. Asker hazır olmayı bilmiyor musun sen? Rahat. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Asker selam çak. Asker selam çak. Aferin ya, bu askerlerle var ya ben dünyayı fethederim ha. Çok güzel, çok güzel. Neyse şimdi şu Karagöz'üm bir gelsin bakayım. Herkes otursun şöyle sakince bir Karagöz'ü bekleyelim bakalım. Karagöz'üm gel kuçu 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 kuçu. Karagöz'üm gel ne kuçu kuçu kuçu.
Hı? Sen köpek mi çağırıyorsun ya?
Ay Karagöz'üm yok ne köpeği. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi.
Hı? Kedi mi çağırıyorsun sen ya?
Ya ne kedi? Karagöz'üm, Karagöz'üm gel. Gel. Gel gel gel.
O ne? O ne öyle ya? O ne ya? Kuşları mı çağırıyorsun sen?
Ya gel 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 küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük.
Ya adam gibi çağırmazsan gelmem. Bu ne biçim çağırma ya?
Ya biz Karagöz'ü nasıl çağırıyorduk çocuklar ya? Ben karıştırdım hep, aklım gitti. Nasıl çağırıyorduk biz Karagöz'ü çocuklar? Ne diyecektik? Ben ne diyecektim anlamadım. Ne diyecek? Nasıl çağıralım? Karagöz'ü hep beraber çağıralım. Haydi hep beraber çağıralım.
Abdest aldın mı? Ne zamandan beri var?
Karagöz'üm. Karagöz gel diyorlar. Karagöz. Heh, Karagöz gel gel. Karagöz gel gel. Karagöz. Karagöz'üm. Karagöz'üm. Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Hı? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bekle, sabret. Hop. O. Karagöz. Hop.
Karagöz'üm.
Hop geldi.
Vay Karagöz'üm, iki gözüm, Karagöz'üm geldi. Merhaba Karagöz'üm, iki gözüm, uğurlar olsun. Seni gördüm, nasıl sevindim, nasıl sevindim bilemezsin. Karagöz'üm, uğurlar olsun.
İftar kokuları burnuna dolsun.
Ay Allah Allah'ım yarabbim, eksik olma, beni yine güldürdün akşam akşam Karagöz'üm. Aman.
Ne oldu Hacı Cavcav? Kel kafanı bit mi ısırdı?
Değil efendim, sen göbeklenmişsin.
Pataklarım ha, ağzını bozma.
Canım fena bir şey mi söyledim?
Ya köftehor, sen köpek yemişsin dedin ya.
Ya efendim köpek yemek ne hale? Şöyle şey söyler miyim ya, sen köpek yer misin? Seni yani göbek yapmışsın, göbek göbek.
Ya ne zaman börek yapmışım ben?
Ya Allah iyiliğini versin. Hemen saçmalamaya başladın. Kilo almışsın, kilo.
Yahu bizde terazi mi var? Kilo alıp ne yapayım ben? Neyi tartayım?
Ya nasıl anlatmalı? Hani böyle böyle uzun bir şişmiş, kocaman olmuşsun, şişko şişman şişman.
Ya öyle desene. Hay hay.
Ya nasıl fark etmemişim? Nasıl fark etmemişim? Çok kilo almışsın, çok.
Ya köftehor, başka türlü geçinemiyorum ki.
Canım Ramazan'da kilo almanın geçinmekle ne alakası var? Hiç anlayamadım.
Ya anlamayacak ne var? Her akşam bir başka iftara, her gece bir başka sahura gidiyoruz. Tabii bir ayda 22 kilo şişmanlıyorum.
Allah Allah! Allah Allah!
Sonra da parasızlıktan Ramazan sonrası 11 ay akşam yemekleriyle idare ettiğim için ayda 2 kilo zayıflayıp gelecek Ramazan'a kadar idare etmeye çalışıyorum.
Ya Allah iyiliğini versin Karagöz'üm, bırak şakayı. Karagöz'üm şişmanlık iyi değil, çeşitli hastalıklara sebep olur.
Ya hay hay dedik ya, sen şimdi bırak şişmanlığı da Hacı Cavcav. Aklımda bir bilmece var.
Hatırın kalmasın, sor bakalım.
Ama bak bilmezsen bize iftara geleceksin.
Anlamadım. Öyle şey olur mu?
Ya pataklarım ha, bal gibi olur.
Ya bilmeceyi bilirsem siz bize iftara gelmeniz lazım. Tersi oldu. Sen diyorsun ki bilmeceyi bilirsem ben size geleceğim.
Sen terssin, sen. İyi dinle. Bugün hangi gün?
Ya canım bırak bugünü de sen şu bilmeceyi sor bakalım.
Köftehor sordum ya.
Allah Allah. Çocuklar sordu mu ya? Ne zaman sordun sen bu bilmeceyi? Hangi gün? Ne dedin? Bugün hangi gün dedim. Başka bir şey demedin o kadar.
İyi ya işte bilmece o.
Efendim öyle bilmece olur mu ya? Çocuklar bile cevabını hemen verir. Soralım çocuklara. Çocuklar bugün hangi gün? Bugün hangi gün çocuklar? Bugün ha? Bak çocuklar, bak çocuklar diyor cumartesi, cumartesi diyor. Sen de biliyorsun bugün cumartesi.
Bilemedin Hacı Cavcav.
<laughs> Allah Allah, çocuklar cumartesi dedi, ben cumartesi dedim. Hadi senin hatırına pazar olsun o zaman.
Ya düşün de öyle cevap ver. Yine bilemedin.
Ya düşünecek ne var? Cumartesi. Cumartesi olmazsa pazar. Pazar olmazsa pazartesi. Salı, çarşamba, perşembe.
Yahu iyi düşün de sonra mızıkçılık yapma.
Kaldı bir gün, bildim, cuma.
Bilemedin köftehor.
Allah Allah. Allah Allah. Pekala, bilemedim madem. Cevabını sen söyle bakalım.
Köftehor, bugün Ramazan günü.
Ya birader böyle bilmece olur mu ya? Sen uydurdun bunu.
Ya baştan kabul etmeseydin ne yapayım?
Haklısın haklısın ama bana doğru dürüst bilmece soracaksın zannettim. Ne olacak şimdi?
Ya söyledim ya, bugün akşam bize iftara geleceksin.
Karagöz'üm, sen bizi kolay kolay iftara davet etmezsin. Bu işin içinde bir bit yeniği var.
Bit yemi yok, fare zehri var.
Pekala, sorması ayıp olmasın da iftarda bize neler ikram edeceksin bakalım?
Köftehor, bilmiyor musun? Sizin evde ne varsa sen bize ne getirirsen onları yiyeceğiz beraberce. Onları ikram edeceğim size.
Hay Allah ya Karagöz'üm, ne yapalım, geliriz, iftarımızı da yanımızda getiririz artık.
Getir getir, iyi olur.
Hanım turşu kurduydu. Turşular bir olmuş bir olmuş. Allah Allah, onları da koyarız iftar soframıza.
Hanım tarla kurduydu, kuş mu olmuş?
Canım Karagöz'üm, ne kurdu ne kuşu.
Ya kurt bozkurt, kuş zümrüdü anka kuşu.
Bak hanım, benim evli karım turşu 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 kurdu, turşu turşular olmuş dedim. Turşu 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 turşu.
Ya hani masalda bozkurtlar zümrüdü anka kuşunu tepelemiş. Şimdi ben de seni tepelerim ha.
Dur Karagöz'üm, ben ne yaptım?
Ya daha ne yapacaksın? Tepeme çık öt bari.
Tepene çıkıp öteyim mi? Ne gibi ötmemi istersin Karagöz'üm?
İster horoz gibi öt, ister bülbül gibi öt.
Ha, istersen eşek gibi öteyim.
Eşek ötmez anırır. İstersen anırabilirsin.
Ya ben anıramam Karagöz'üm, olur mu öyle şey?
Şimdi bak nasıl anıracaksın. Al sana, al bir tane vurayım anırır.
Vay vay vay, ay vay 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 vay.
Al bir tane daha vurayım da gör.
Vay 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 vay. Ya Karagöz'üm dur, ne yapıyorsun? Ne yaptın? Niye vurdun? Yapma.
Ya yapma değil Amerika. Al sana bir tane daha.
Vay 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 vay.
Al bir tane daha sana.
Al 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 al. Ah aman aman, dur dur Karagöz'üm, dur daha vurma.
Ya haydi neyse, durdum bakalım.
Karagöz'üm, şimdi de ben sana bir bilmece sorayım da bil bari.
Sor bakalım ama kolay olsun.
Canı kaymak isteyen neyi yanında taşır?
Parayı yanında taşır, bunu bilmeyecek ne var?
Olmaz.
Yahu parasız kaymak nasıl alacak?
Bilmeceyi sulandırma, olmaz dedim.
Süthaneyi yanında taşır.
Olmaz.
Mandırayı yanında taşır.
Olmaz Karagöz'üm, olmaz. Bu bir şey, bu bir hayvan, hayvan.
Hayvan mı?
Evet, büyükbaş bir hayvan.
Av, büyük baş bir hayvan. Buldum, fil.
Yuh, fil değil ya, ne fili ya?
Yahu filin de sütü yok mu? Sütünden kaymak olmaz mı o filin?
Karıştırma şimdi fili. Bu bir ahır hayvanı. Çamura yatmayı çok sever.
Ha, buldum, çamur hayvanı.
Ne?
Hayvan çamuru.
Of of of!
Tamam, buldum buldum, öküz.
Öküzün sütü nerede?
Ha, doğru. O zaman inek.
İnek benzeri, manda gibi.
Ha, şimdi aklıma geldi, galiba buldum, manda.
Doğru Karagöz'üm, bildin, manda.
Ya bilirim tabii ya. Benim adım Karagöz. Her sorunun cevabını şıp diyebilirim.
Karagöz'üm, sana bir bilmece daha sorayım mı?
Haydi sor sor.
Bir bilmecem var Karagöz.
Haydi sor sor.
Öküz altında ne arar?
Tavşan arar.
Öküzün altında ne ararlar Karagöz'üm, onu soruyorum.
Tavşan ararlar dedim ya.
Olmaz, tavşanın öküzle ilgisi yok.
Tilki ararlar.
Ya tilkinin öküzle hiç mi hiç ilgisi yok?
Kurt arıyor derler o zaman.
Kurt mu? Kurt öküz altında aranmaz. Öküz bunun babası, inek bunun annesi.
Koyun bunun amcası, keçi bunun dayısı.
Hani o şey büyür dana olur, tosun olur. Hani böyle büyüyüp dana oluyor, tosun oluyor böyle. Tosun, tosun paşa gibi oluyor.
Dana olur, tosun olur.
Tamam, dana dedin, dananın küçüğü.
Hah, buldum galiba. Küçük dana.
Heh, küçük danaya ne derler?
Dana küçük derler.
Karagöz'üm galiba bilemeyeceksin yine ya.
Ben bilmezsem sen bil o zaman. Sen söyle bakalım.
Hani buzağı arıyor derler, buzağı.
Hı?
Öküz altında buzağı arıyor derler.
Aa, ben onun öyle olduğunu biliyordum da aklıma gelmedi. Sorunun cevabı buzağı, bildin mi?
Bildin Karagöz'üm, bildin, buzağı bildin, helal olsun sana.
Ya bilemesem şaşardım zaten. Bu soru da çok kolaydı. Zor sorsan onları da bilirim.
Aferin Karagöz'üm.
Aferin patlak gözüm.
Allah eyvah Karagöz'üm, ben unuttum, unuttum.
Ya neyi unuttun Hacı Cavcav? Sen bunadın galiba artık.
Ne bunaması Karagöz'üm?
Yahu cavcav bunaması, cavcav. <laughs>
Ya ben size geleceğiz iftara. Biz size iftara geleceğiz bugün, bugün olmasın. Siz bize gelin.
Hay hay, o da olur. Bizden para çıkmasın da o da olur.
Hay Allah Karagöz'üm. Hiç Ramazan'da verenden eksilir mi?
Eksilmez mi?
Eksilmez tabii Karagöz'üm. Aksine artar artar.
Oh, vallahi ne güzel ticaretmiş be.
Neyse Karagöz'üm. Ziyafet var akşama, ziyafet.
Hı?
Ziyafet var, ziyafet.
Ya ne ziyareti?
Yahu ziyaret değil, yine yanlış anlıyorsun. Ziyafet. Al hanımı bu akşam bize gel. Levrek almıştım, onu pişirip yeriz. Aklıma o geldi.
Ha, bu akşam size gelemeyiz, leylek eti yiyemeyiz.
Leylek demedim Karagöz'üm. Levrek, levrek.
Ya bırak ya Hacı Cavcav. Ne zamandan beri leylekler balık oldu?
Leylekler balık olmaz. Tıpkı benim Karagöz olamadığım gibi.
Yahu keşke Karagöz olsan. Bana benzesen Hacivat ne güzel olur.
Ama hayatta isteyeceğim en son şey sana benzemek. Tipe bak, muşmula suratlı. Ben bu halimden memnunum.
Ya tamam bana benzeme. O zaman git Halim'le Memduh'a benze.
Sen ne diyorsun Karagöz'üm? Halim kim? Memduh kim?
Ya sizin mahalleden bizim mahalleye taşınmışlar. Bizim mahalleye geldiler.
Sonra?
Bizim mahalleyi beğenmediler, sizin mahalleye geri dönecekler.
O neden?
Çünkü onları dövdüm. Alaycı konuşmaya devam edersen seni de döverim.
Sustum Karagöz'üm. Yeter ki beni dövme.
Leylek eti falan da yemem.
Yeme Karagöz'üm. Leylek eti de yeme.
Yemem.
Yeme Karagöz'üm. Yeme. Yanında torba var mı onu söyle.
Hı?
Torba torba. Şuradan biraz ot yolalım.
Çorba mı?
Ya Karagöz'üm torba dedim, çorba değil. Torbayı çorba anladı bu yine ya. Muşmula suratlı. Şuradan biraz ot yolalım. Ne çorbası? Allah Allah.
Sabah içtiğim mercimek çorbası.
Çorba değil, torba.
İşkembe çorbası, yayla çorbası.
Hayır.
Tavuk çorbası, deve çorbası.
Ya işkembeyi anladım. Yaylayı anladım. Mercimeği anladım. Tavuğu da anladım da. Deve çorbası ne ya? Ne alaka? Deve çorbası mı olur öyle?
Şöyle deveyi alırsın, yere yatırırsın, falakayı basarsın.
E hani deve nerede?
İşte burada sensin. Al bakalım sana bir deve.
Vay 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 vay.
Al bakalım bir tane daha.
Vay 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 vay.
Al bir tane daha.
Vay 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 vay.
Aa, vıy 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 vıy. Bir gün dayak yemeden şuradan gitse şaşardım. Çocuklar, size bir sır vereyim mi? Ben aslında bu Hacı Cavcav'ı çok seviyorum. Bana katlandığı için çok mutluyum. Onu asla bırakmam. Siz de sevdiğiniz arkadaşlarınızı asla bırakmayın. Şimdi ben kaçayım eve, hazırlanayım. Daha Karagöz'e iftara gideceğiz. Hadi bana eyvallah.
Hah, çocuklar. Ay oh be. Ya çocuklar sonunda gitmiş bu muşmula suratlı Karagöz. Her defasında size bay bay diyemeden buradan gitmek zorunda kalıyorum. Geliyor kafama bir tane vuruyor. Bir tane daha vuruyor. Bir tane daha vuruyor. Bir daha gelmeye korkuyorum ya. Aa, iyi ki şimdi gitti. Ben geldim. Size bir güle güle diyeyim ya. Kaçtır bir güle güle bile diyemiyoruz. Neyse. Bak çocuklar.
Güle güle.
Çocuklar.
Güle güle çocuklar. Yarın bir daha, yarın bak, yarın iftarda. Bakın çocuklar beni çok duygulandırdınız. Böyle çok gözlerim yaşardı sevinçten. Çok çok yani gidemiyorum da. Ya iftara gitmem, iftara hazırlamam lazım, gidemiyorum. Sevgili Karagöz'üm gelecek. Ya neyse çocuklar. Haydi size iyi günler, iyi iftarlar, iyi sahurlar çocuklar. Hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bu da bitti. 48'e düştü. Hemen de çıkıyor gidiyorlar ya. <laughs> Başlayalım.
Ben sayıyorum. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 24, 26, 28.